Bizim açımızdan da çok güzel bir gelişme. Emeği geçenlere de çok teşekkür ediyoruz. Fırat Havzası Gazeteciler Cemiyeti Başkanı'na ve Yönetim Kurulu üyelerine özellikle teşekkürlerimizi iletmiş olalım. Bir zamandır takip edilen bir konu var. Konu şu, Elazığ Basın Müzesi'ne ihtiyaç duyulduğundan bahsediyoruz. Bir basın evine ihtiyaç duyulduğundan bahsediyorduk. Sürekli de dile getirilen mevzular içerisindeydi. Tarihi Konak Elazığ Basın Müzesi ve Basın Evi'ne dönüştürülecek. Hadi hayırlı olsun.
Fırat Havzası Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Semih Erdem ve Yönetim Kurulu üyeleri Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nı ziyaret etti.
İbrahim Hocam. Tek mi kuruyorsun yoksa?
Yok.
Var mı arkadaşlar? Oo.
Tek
Ziyarette Cemiyet Başkanı Erdem ve Yönetim Kurulu üyeleri otuz yıldır kurulması için mücadele verilen Elazığ Basın Müzesi ve Basın Evi için Başkan Şerifoğulları ile istişarede bulundu.
yirmi bir yılında bunlar hepsi gerçekleşecek inşallah. Harput'tan Hüseyinlik yolu, kültür yolu, onun projesi hazırlanıyor, bu yıl yapılacak.
şart şart. İlk yol biliyorsun zaten.
Yani bunlarla Harput bir noktaya gelecek inşallah.
İstişare sonucunda Elazığ Basın Müzesi ve Basın Evi'nin Harput Mahallesi'nde bulunan ve restorasyonu yapılan Sağır Müftü Konağı'nda kurulması kararlaştırıldı.
İşte Urfa'nın işte o sıra geceleri şeyi tarzı işte bizim maalesef kürsü başı.
Cemiyet olarak otuz üç yıllık bir geçmişe sahip olduklarını anımsatan Fırat Havzası Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Erdem, otuz yıldır kurulması için başvurulan Basın Müzesi ve Basın Evi'nin kurulması aşamasına gelmesi bizleri ziyadesiyle mutlu etti dedi.
Basın Müzesi ve basın evi ile ilgili Sayın Başkanımla talepte bulunduk. Sayın Başkanım da zaten kendileri açıklama yapacaklar. Biz zaten Fırat Havzası Gazeteciler Cemiyeti olarak otuz üç yıllık bir cemiyetiz. Aynı zamanda bölgede Diyarbakır ve Erzurum'dan sonra gelen en eski cemiyetiz. Ayrıca cemiyet olarak protokol listesinde kırk tane sarı basın kartı üyemizin olması hesap hasebiyle e, İçişleri Bakanlığı'nın protokol genelgesine göre ilimizde tanınan resmi kurum ve kuruluşlar tarafından tanınan tek cemiyetiz. E, basın evle ilgili istek ve talepte bulunmak, bu konuyla ilgili kendilerinden yardım ve destek istiyoruz. Çünkü bu Elazığ'ın çok e, bizden önceki yönetimlerin de istek ve talepleri olmuş ama bugüne kadar gerçekleşmemiş. Yani biz böyle bir talep inşallah bu da Sayın Başkanımıza ve bizim yönetimimize nasip olur bunun başlangıcına, başlangıcını yapmak.
Görev süresinin yirmi birinci ayında olduğunu aktaran Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları ise şehrimizde yaşayan bir basın müzesi ve basın evini iki bin yirmi bir yılında hayata geçirme noktasında çok net bir şekilde ve net adımlarla yapacağız dedi.
Göreve geldiğimiz günden itibaren de şehrimizin basın mensuplarıyla, cemiyet başkanımızla, yönetim kurulu üyelerimizle birlikte bir araya gelip hem şehrimize değer katacak projelerimizi istişare edip hem şehrimizdeki basın mensuplarının da sorunlarını, sıkıntılarını giderme adına da sağ olsun hem başkanımız hem yönetim kurulu üyeleri sürekli talepte bulunuyor, sürekli istekte bulunuyor ve bizler de bu talepleri, bu istekleri e, geri çevirmeme adına, e, görmezden gelmeme adına bizler gayret gösteriyoruz. Bugün başkanımız çok hayırlı bir iş için yönetim kurulu üyeleriyle birlikte bizleri ziyaret ettiler. Bizler seçim öncesi e, vatandaşlarımıza vaat etmiş olduğumuz on bir ana başlıktaki yüz projelerimizin arasında basın müzesi ile ilgili e, talebimiz, e, isteğimiz, gayretimizi çok net bir şekilde e, sergilemiştik ve bugün aynı noktadayız.
Başkan Şerifoğulları ayrıca bu alan restore edilmiş, bu yıl içerisinde ihalesini yapıp çalışmalarımızın yapım işini bitirip sizlere hediye ederiz diyerek sözlerini tamamladı.
Şehrimizdeki sıkıntıları, sorunları e, objektif bir şekilde, e, doğru bir şekilde e, ve bizim yapmış olduğumuz faaliyetleri de halkımıza yansıtma noktasında e, çok net bir duruş sergiliyorlar. Bu net duruşlarından dolayı öncelikle kendilerine teşekkür ediyorum. Basınımız ne kadar güçlü olursa, e, bizlerin yapmış olduğu icraatları ne kadar doğru ve objektif anlatabilirse ve şehrimizin sorunlarını ne kadar doğru bir şekilde aktarabilirse bizlerin eli o kadar güçlü olur. E, bizlere güç verdiğiniz için de ayrıyeten teşekkür ediyoruz. Ben buradan bu müjdeyi e, çok net bir şekilde paylaşmak istiyorum. E, yaklaşık otuz üç yıllık mazisi olan Fırat Havzası Gazeteciler Cemiyeti'nin otuz yıldır talep ettiği basın müzesini inşallah bu yıl bizim dönemimizde sizlerle birlikte gerçekleştiririz.